İki tane net penaltısı verilmedi Galatasaray'ın. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Abi virgül koy, tek tek yorumlamış olalım. Bu ekranda penaltı.
İşte objektif Ümit Özat.
İlk penaltı.
İki penaltımız katledildi.
Bu ne biliyor musun?
Ahmet, Ahmet Çakar'ın ben tarafsız yorumunu dinlemek istiyorum.
İçeriye aldı. Kündeye aldı.
Bu basket faul.
Erman, Erman değişti Erman. Erman, çırılçıplak gezen Erman.
Bak bu var ya, Icardi'nin bu pozisyonu basket faul.
Ben hocamı dinlemek istiyorum.
Hiç bana bakma. Net bir şekilde basket faul.
Türkiye'nin en objektif, en samimi, en
Beyler, beyler,
Büyük hakem.
iç sureti ve sureti bir insanı.
beyler, beyler.
Sayın Ahmet Çakar.
Beyler, eğer bu bir kamera şakası değilse, <laughs> sevgili kardeşim Ümit Özat ve Rasim Ozan Kütahyalı.
Hocam çok özür dilerim. Emre Yılmaz doğum gününü kutluyorum. Gözlerinden öpüyorum. Evet buyur hocam.
Emre Yılmaz, iyi ki doğdun, ben de kutluyorum. Şimdi bakın, müsaade edin,
Hakem yorumlu hakem.
Rasim abi mikrofonu verir misin?
müsaade edin. Benim ben bugün UEFA gözlemcisi olsaydım veya Türkiye'nin
Tebrik ediyorum hepinizi gerçekten. Buyur abi.
Açık değil miyim?
gözlemcisi olsaydım, maçtan sonra soyunma odasına girerdim.
Açık açık.
Maçtan sonra hakemler soyunma odasına girerler. Beş dakika sonra gözlemci şöyle gelir. İki şey der. Tebrikler beyler
Geçmiş olsun.
veya geçmiş olsun arkadaşlar.
Neden hocam?
Geçmiş olsun diyorsa yandın, kötüsün, hataların var, kötüsün.
Bil, bilgi yandı gülüm keten helva.
Tebrikler beyler diyorsa iyisin, ufak tefek şey iyisin.
Hop. Şimdi bizim konumuzla ilgili değil ama Hafize Gaye Erkan istifa etmiş.
Müsaade. Benim haberim yok. Bana ne Hafize?
Şu an Merkez Bankası Başkanı şu dakika istifa etmiş.
Ya bana ne ya?
Bak daha hiçbir yerde haber yok.
Belki gece uzun yayına gireriz.
Ya beyler size ne?
Daha gece uzun yayına gireriz.
Hocam önemli bir şey. Merkez Bankası Başkanı'nın
Çok
Kızım gibidir.
istifası.
çok önemli.
Herkes Uğur Dündar ağlıyor şimdi, Uğur Dündar.
Yapmayın Hafize, Allah lütfen.
Hafize Gayeciydi.
Beyefendiler hep yapılan. Beyaz T V'de de böylesin ama sen böylesin. Bugün kulaklarını çınlattım. Yeraltı dünyasındaki iki Dur.
Oo, hocam eskiden mafyalardan, mafyalarla yan yana
Eskiden mi?
Abi yayının sonlarına doğru istediğimiz konuya girelim.
gelmezdi, işler değişti. Mafyalarla kanka oldu diyorsun.
Maça bir konuşalım bak.
Söylüyorum.
İnanın bana
Arkadaşlar
Net
seyirci bunu arıyor.
maç bitti.
net yazma.
Evet.
Maç bitti. Samsun tribünlerinden aşağı indim maçın gözlemci olarak merdivenden. Burada şeyim var. Ee,
Demir demir.
Abi lütfen bütün mikrofonunuz
ya, ya beyler internet.
Tamam evet.
olduğu için sesler üst üste biniyor.
Aa, burada
Özür dilerim.
Seyirciye gitmiyor.
akreditasyon kartım var. Açtım. Tugay Kaan Numaoğlu ve hakemler ve yardımcı hakem bana bakarlar. Diyeceğim bir tek laf var. Tebrik ederim. Niye? Şimdi buradan esasa dönüyorum. Dünya futbolunda iki şey net uygulanamıyor.
Nedir hocam?
Birincisi, kural kitabı der ki kural kitabı. Bir kaleci sekiz saniye içinde, ister sağa sola koşsun ama sekiz saniye içinde topu elinden çıkarsın.
Altı değil mi o?
E altı ya da altı, detaya girmeyelim.
Altı değil mi hocam? Altı altı.
Fakat bugün dünyanın her ülkesinde, her seviyede maça bak, binlerce kalecinin on on iki saniye, on beş saniye elinde tuttuğunu gör.
Alıyorlar vuruyorlar, arıyorlar vuruyorlar.
Bu uygulanmıyor.
Evet hocam.
Mulga bir kanun.
Evet.
İki. Şimdi siz diyorsunuz ki veya şu anda penaltı diyen Galatasaraylı kardeşlerim diyor ki abi Icardi gidiyordu çekildi.
Benim de görüşüm o tür tutmalar, çekmeler günümüz futbolunda penaltı verirsen kimseyi inandıramazsın. Şimdi o Galatasaraylılara soruyorum. Rams stadında Fenerbahçe ile oynuyorsunuz. Beraberlik size yetiyor. Dakika seksen dokuz. Abdülkerim Bardakçı Dzeko'yu bu şekilde tutar gibi yaptı, önünden geçti. Hakem de penaltıyı verdi. Penaltıyı Dzeko koydu. Fenerbahçe şampiyon oldu. Şu penaltıyı içinize sindirir misiniz? Bu penaltıyı vermem. Veren hakemi de sevmem. Veren, veren milli futbolcuyu da sevmem. Ümit'e söylüyorum. Bu penaltı bilen değil.
Bunu tweet atalım.
Bir, iki, ikinci penaltı neredeymiş söyleyeyim bakayım.
Net penaltı.
İkinci
Bak bunu
Hangi ikincisi ne?
penaltı pozisyonu getirebilir misiniz ekrana?
Nerede ikinci penaltı?
İkinci penaltı pozisyonu.
şimdi penaltı konusunda senin şöyle bir defon var. Ya komple hakem olmak başka bir şey.
Hocam başladık gibisini R T yapar mısınız? Rasim abi başladık gibisini R T yapar mısınız?
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Evet. Bak geçen hafta Icardi'nin attığı golde de yanıldın.
Atıyorum.
Kaleciden direkt Icardi'ye gelmediği için offside dedin.
Ya hadi abi, hadi abi, hadi. Şey, UEFA doğru karar dedi.
Ya yemişim o vafayı falan.
E peki neyi?
Tamam mı? Sen üç tane beş tane bunağın verdiği karara mı biz?
Ki, ki.
Ya biz de bu ömrümüzü bu işin içine geçirdik. Onlar ne derse o.
Lan oğlum hasta mısın sen? O kuralları koyan da UEFA, uygulayan da UEFA.
Öyle bir şey yok. Ya öyle bir dünya yok.
Al ne yapacaksan yap.
Attım hocam size. Evet. E, hocam ikinci pozisyon.
Evet buyurun.
Kaan Ayhan, Kaan Ayhan.
İki nerede? Ya değmedi eline.
Hocam Kaan Ayhan topu vuruyor. Hocam değmedi de şu açıdan değdi gibi duruyor.
Evet. Bak hazır mısın? Son dakikadaki pozisyon diyorsun.
Evet.
Kaan Ayhan şutu çekti, avuta çıktı.
Beraber buradaydık. Penaltı mı dediniz hatta?
He. Penaltı mı dedim ben? Hatta Tugay Kaan normalde ki bekle dedi. Varla irtibat kurdu. Mış gibi elini uzatıyor ama elini uzatmıyor. Eline çarpmıyor top. Çarpmıyor. Dolayısıyla Ümit'i, Rasim'i Allah'a havale ediyorum. Ümit Özat'ı ve Rasim'i Allah'larıyla baş başa bırakıyorum. Kul hakkı yemeyin. İkisi de penaltı değil. Hakem iki tane hata yaptı. Bir, Torreira'ya sarı kart vermesi lazımdı.
Evet.
Doğru.
İki, Kaan Ayhan'a bir basma var. Samsun'un ona sarı kart vermesi lazımdı.
Peş peşe Torreira ve Kaan'ın aynı anda oldular zaten.
Evet yani beş dakika içinde oldu evet.
Yok bir saniye.
Şimdi ben Torreira'yı kabul edersem senden yana olursam haklıyım.
otuz saniye.
Senden yana haksız olursam, senden yana değilsem Allah'a havale ediyorsun öyle mi?
Niye havale ediyor?
Ya!
Bir şey bilmiyorsun demedim.
Ya penaltı.
Neyse be değmiyor eline be.
Ya Icardi'nin pozisyona baksana hocam.
Hayır abi bırak Allah şu Ümit.
Ya hocam.
Ümit sen böyle elli tane. Ümit bunu kabul etmem mümkün değil.
Hocam yani bir adamın
Top oynadığı yıllarda bir dakika ya Yogi bir yerde oynuyor Gençler Birliği'nde. Bir kornerde adam hamle yapayım dedi.
bak
Bir müsaade et. Aynısını yaptı. Kardeşim bu tür çekmeler itmeler. Bak kitabi olarak bakarsan kitap demek şu demek kanun.
Icardi düşmeyi bilmediği için.
Tamam.
Evet hocam.
Kitabi olarak bakarsan bak şunu diyebilir vatandaş. Buradaki bizi on beş bin izleyicimiz.
Evet.
Ahmet abi, Ümit abi, Rasim abi, Bışar abi. Bak Samsun'da oyuncu Icardi'yi çekiyor.
Tamam.
Ben de diyorum ki her çekme, her çek şey ilinti, ilinti, illiyet bağı.
Bir ivmesi İlliyet bağı.
İlliyet şudur. Kalk Rasim, kalkma otur oturduğu yere.
Oturduğu yerden.
Otur gel. Şimdi beyler, beyler ben ne yapıyorum? Geniş göster oğlum Samet.
Evet itiyorsun. Samet geniş göstersene.
Samet Aybaba.
Geliyor. Tam birini ver. Ahmet Çakar ya da Rasim Ozan'dan alacak. Ver tamam.
Ben şu an bir dakika. Beni de göster abi. Ben de insan değil miyim? Beni de göster.
Hocam biraz yanaşın. Biraz yanaşın. Yasir yayında gitmiş. Bilmiyorum. Bizim hakikaten ekibimiz çok tuhaf yani.
Tamam sakin sakin.
Ya adam ortada yok ya.
Çocuklar ben şu anda ne yapıyorum?
Bu itmektir.
Beni ittiriyor.
Ha, şimdi bak. Bak bu harbi, harbi Allah dedi.
Allah! Bak.
At şimdi.
Aa, bu numara.
İşte bu gayri harbi. Ne demektir? Buna bir dakika müsaade edin.
Ama yine de ittirdim mi hakkı var.
Buna iliniyet bağı denir.
Evet.
Tamam. İliniyet olacak. Yani yapılan faulümsü veya faul hareketiyle adamın düşmesi, kalkması açık. Mesela Icardi'yi şu şekilde çekip formasını uzasaydı tartışmam penaltı. Topla karışık böyle sarılmalar falan. Ben o penaltıyı vermem. Veren hakeme de doğru yaptın demem. Hadi bakalım maça sığıyorsa bugün Şampiyonlar Ligi'nde, Dünya Kupası'nda üst düzey hakemler, üst düzey maçlarda. Bayern Münih, Milan, Manchester Real Madrid. Şöyle bir penaltıyla skor değişsin. O hakemi aklını alırlar. Bir daha ülkesinin dışına çıkamaz büyük maçlar için. Maç yönettirtmezler yani.
Hocam iki pozisyonu da çok net penaltı değil diyorsun.
İki pozisyonda da çok net. Ahmet Çakar olarak, bir bunak, eski hakem olarak ve plaj futbolunun seviyesinde maçlar yönetmiş bir hakem olarak penaltı değil diyorum.
Çok güzel. Rasim abi sana dönüyorum.
Söyle canım.
Sen ne düşünüyorsun? Penaltılar Galatasaray, hatta daha öte bir şey sorayım.
Söyle.
Hatta süper chatle sorayım. Sana da vardı bu soru.
Sor süper chatle sor.
Sor, süper chatle gelmiş olayım. Ee, Arda Öner demiş ki ya bunu okuduk. Kubilay Acar demiş ki Ümit abi bugün Fenerli can dostum Emre Yılmaz'ın doğum günü, onun doğum günü kutlar mısın? Sevgiler saygılar şampiyon Galatasaray.
Kutladık.
Rasim abi sana geliyorum hemen.
Söyle canım.
Abdül Yıldırım demiş ki Ümit hocam Icardi'nin kolundan çekiyor penaltı. Erhan Gitli demiş ki Aktürkoğlu'na unutma ter dökmeden Galatasaray forması kalıcı değildir. Ahmet hocamın öpüyorum ellerinden. Enes May demiş ki VAR'daki hakemin kim olduğunu bildiğimiz, bildiğimiz için normal. Ramazan Arap demiş ki Roka sorar mısın? Galatasaray şampi diyebilir miyiz? Ahmet hocama selamlar.
Emin değilim.
Ümit hocama herkese rağmen tarafsız yorumculuğunu takdir ediyorum.
Emin değilim.
Şampiyon Galatasaray. Cihan Tatlı demiş ki Bışarım bilhassa Rok senden cevap bekliyorum. Devlet Fenerbahçe ile şampiyonluk konusunda anlaşma şartlarında bugün Samsun'da yeniledi mi?
Bak.
Yoksa anlaşmanın bu tarafları bugün Samsun'da değişti mi?
Şimdi.
Abdül Yıldırım demiş ki Ahmet hocam Beyaz T V'de seninle sohbet etmiştik. Video yollamıştın kızlarıma. Yine selam yollar mısın? Ali'ye ve Nisa'ya sevgiler.
Adı ne çocuğun?
Ali Abdül Yıldırım. Evet Rasim abi sen de.
Abdül Yıldırım.
Şimdi. Ben Galatasaray şipşak işi bitirdi ama Galatasaray'ı beğenmedim pek. Ee, Tugay Kaan Numanoğlu'nu tam bir skandal olarak görüyorum. Ümit Özat'ın objektif yorumculuğuna katılıyorum. İki pozisyonda babalar gibi bence penaltıdır. Olay şu. İki kulüp de her türlü lobiyi yapıyor. Tamam. Objektif bakarsak. Şimdi ben bir işin bir eğlence kısmındayım. Orada Galatasaraylıyım tabii. Galatasaray'ı da hatta biraz coştururum ama işin ciddi bilgi kısmında. Bak şimdi bir yandan Türkiye'nin en büyük YouTube siteleri beni arıyor. Beni aramayın diye tweet attım. Şu an.
<laughs>
Beni aramayın, B T V, Bişar T V canlı yayındayım. Ey ve Türkiye'nin en büyük gazetecileri. Çünkü Hafize Gaye Erkan'ın başına gelecekleri ben yazdım.
Mevzusunu. Evet.
Ben yazdım. Ben devlet içinden ciddi bir bilgi verirsem doğrudur. Ha Fener'le ilgili durum. Abi hepsi lobi yapıyor.
Lobi yapıyor. İşin biraz geyiğindeyiz. Ha, manyak bir yol, yarış olacak. Herkes lobisini yapıyor şu an. Yani biraz böyle şeye mi benzedi acaba hocam? Yani ben o zaman çocuktum ama hani seksen altıda averajla Beşiktaş mı şampiyon olmuştu? Galatasaray averajla kaybettiydi.
Yok ya, çok uzağa gitme. üç yıl önce Galatasaray bir golle kaybetti şampiyonluğu Beşiktaş'a.
Ha şey iki bin yirmi bir diyorsun.
Evet. iki bin yirmi bir.
Evet doğru.
Yani benim de ilk var odasında olduğum sezon.
Oo, olaylar çıkarttığınız sene.
Evet. <laughs>
Ümit Özat'tan özür diler misin? Herifin birine Ümit Özat'a hakaretler ettirdiniz. O yayına bağlanıp onu mahvetmişti. İs, ismini vermiyorum.
Ben bunu hatırlamıyorum.
Yok ya.
Beni kimse beni kimse kim bana bağlı?
Öyle değil ya.
Ben bunu, ben bunu hiç hatırlamıyorum öyle
Kim diyebilir?
Hakaretler etti ya
bir şey.
Ha, ya Allah aşkına dur.
T V yüzde.
Ümit
Kim kim Rasim?
Ya beyler konu yine futbol konuşun.
Ümit Ümit
İstirham ediyorum.
Evet. Biraz da sahanın içini güzelliklerini konuşalım hocam.
Lan bana diyebilir mi ya? Bana içinden geçerim.
He söyleyeceğim şimdi, söyleyeceğim şimdi.
Perdeyi çekelim ya.
Beyaz T V'de mi orada mı?
Hayır hayır hayır, boş ver tamam.
T V yüzde, T V yüzde.
Boş ver. Ee, sen adamına içinde etmiştin.
Adamı sen arayıp mahvettin.
Ha, ha ben aradım tamam.
Senin özür dilemen lazım.
Ha.
<laughs>
Hayır.
Beyler futbolun dışına çıkma.
Evet.
Evet, futbolun güzelliklerine bahsedelim hocam. Nasıl ısı, ısı haritası?
Tamam. Görüntüler hazır mı Samet?
E, e, şey mi? E, parfüm mü?
Yok. Görüntüler ya Yusuf biliyor. Şeyin e, o, Galatasaray'ın attığı golleri almıştık.
Fenerbahçe'yi şampiyon yaptırmak isteyen bir lobi var kardeşim.
Hazır mı?
Bu bir gerçek.
Girebiliyor muyuz hemen? Tamam abi, bir özet izleyelim mi?
Söyle.
Futbolu içinden konuşalım.
Ne özet oğlum?
Futbolun güzelliği.
Geldi. Galatasaray'ın yediği goller, attığı goller.
<laughs>
Kale Okan Koç. Aman Okan Koçuk. Okan Koçuk ekranda. <laughs>
Ama olmaz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çocuk, çocuk ne yapabilir?
Okan Koç bu akşam Okan Koçuk.
Yapmayın ama ayıp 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 ayıp.
Beyler, öncelikle Samet Suner'i, sonra Bışar Özbey'i en derin hislerimle kınıyorum.
Ne kına kına kına.
Samsun'a yapılmış bir hakaret.
Okan Koçuk ekranda.
Devam ediyorum. Okan Koçak'a yapılmış. Bir dakika ya. İlk golü en son hatası Okan. Seken topa Nelsson inanılmaz vurdu.
Tabii canım.
İkincisinde de Barış Alper'in inanılmaz bir yaratıcılık ve yeteneği söz konusu. Her kim ki, her kim ki bu masada Samsun'un kendi kapasitesi ölçüsündeki mücadelesine ve Galatasaray'ın galibiyetine toz kondurur, beni kırmış olur.
Evet.
Ayıp ayıp ayıp.
Hocam kondurmuyorum o zaman, tamam, Kerem'in şutları gelsin.
Beni kırmış olur sonra.
Kerem Aktürkoğlu'nun bugünkü şutları da hazır mı? Fena bir performans koymadı ama şutlarını da aldık hocam.
Yine de öyle.
Ne? Tamam ver. Kerem Aktürkoğlu'nun şutları geliyor ekrana. Rasim abi.
<laughs>
Tamam gel. Hakikaten Kerem'in oldukça e, şeyi kötü abi. Bu ara